Merhaba. Evet, dışarısı biraz bulanık. Yağmur havası var. Dün yağmur da yağdı. Durum böyle olunca pencereyi kapattım. Çünkü bugün öğlen işe gideceğim. İşe gidinceye kadar da pencere açık olsun, üşüsün, üşüyeyim istemiyorum. Kedilerin hepsi içeride. Tosun Paşa dahil. <laughs> Hepsi içeride. Anam benim. <laughs> Emziriyor musun? He, hala emziriyor musun? Hı? Doymuyor bu kız. Doymuyor bu kız. Anasının kızı. Evet. Komançı Efendi geceyi dışarıda geçirdi. Dün yiyecek dağıtırken fırladı dışarı doğru. Pencere açıktı. Geceyi dışarıda geçirdi. Niye yaptı bunu bilmiyorum. Çağırdım çağırdım gelmedi. Ama bugün şey yaptı. Ortalık olağanüstü dağınık. Her tarafı gene kuş tüyü yaptılar. Ama bugün dokunmayacağım. Çünkü yarın izinliyim. İzin günüm var. Öyle olunca sıkıntımız yok. Bu arada kumanyamı hazırlıyorum. Fena olmamış. Yaklaşık bir otuz beş dakikadır falan pişiyor. Bir on on beş dakika sonra karıştırsam iyi olur. Karıştırmadım şu ana kadar. Aslında hiç karıştırmadan yapmak en iyisi. Kendi buharıyla kısık ateşte on beş yirmi dakika sonra kapatırım bunu, hallolur. Evet. Bir sürü bir şey yapmak istiyorum. Fakat zamanlamanın kötü olacağından kaygı duyduğum için hiçbirine elimi sürmek istemiyorum.
Ama böyle kasvetli olunca da <laughs> apayrı bir eziyet tabii. Evet. Bir taraftan bir şeyler yapma arzusu var. Öbür taraftan da hiç enerji harcamama gibi bir <laughs> keyfiyet söz konusu. Evet. Kedilerin keyfi yerinde. Ne fark ki de bu arada buralarda bir yerde ama evet, pencere önünde yatıyor. Yatsınlar bakalım. Dışarıda e, bu fırsatı bulamaz bu kedi. Evet. Kaloriferi kapattım. Ama içerisi fena değil. Üşünecek bir hava yok şimdilik. Galiba yılbaşına kadar da böyle e, lay lay lom gider ama Ocak ayı, Ocak ve Şubat'ın ben soğuk geçeceğini tahmin ediyorum. Bugünleri aratır. Şimdi bu bir iki ay zor geçecek. Şubat'ta bir parça rahatlarım çünkü maaş zamlar, zamları yansıyacak. O dengeleri biraz daha e, şey yapar, yerine getirir diye umut ediyorum. Ama harbi harbi
Bir adam var. Yani onun bu konuda
enflasyonu hissediyoruz.
Bu işin piri. Harika. Tamam.
Enflasyonu hissediyoruz.
Bir tür yerel efsane. Bence onunla bir görüşüp neler yapacağımızı falan fikrini alın. Evet, kulağa mantıklı geliyor.
Maaş zammı yüksek olursa enflasyon daha da yüksek çıkacak. Bunun getirdiği bir erozyon da yaşayacağız. Bu inanılmaz bir sarmal.
Kokusunu buradan
Ya bir dengeye ulaşıncaya kadar da epey bir eziyeti var.
Tanıştığımıza memnun oldum. Bizi kabul ettiğin için teşekkür ederim.
Ee, ömür boyu bu eziyeti çektiğimiz için çok koymuyor aslında ama
Göz önüne alınca oldukça yaygın.
ne uzayıp ne kısalıyorsun. Sonuçta sürekli bu
Ondan yardım almalarını sağlamak istiyorum.
abuk sabuk durum söz konusu. Bugünlük burada bırakacağım. Evet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.